Karanlıkta görmekle ilgili insanların bilmediği bir şey nedir? Merakınızı giderelim. Hemen anlatıyorum. Peki, tamamen karanlıkta görebilir miyiz? Kısa cevap, hayır. Gözlerimizin görmesi için ışığa ihtiyacı var. Ama işin püf noktası şu. Gözlerimiz düşük ışık seviyelerine uyum sağlayabilir. Bu yüzden karanlıkta birkaç dakika sonra her şey daha net görünmeye başlar. Buna karanlığa uyum denir. Bir de biliyor muydunuz, kediler gibi bazı hayvanların retinalarının arkasında geceleri daha iyi görebilmeleri için yansıtıcı bir tabaka bulunur? Harika değil mi? Yani zifiri karanlık bizi kör etse de gözlerimiz en ufak ışık kırıntısından bile en iyi şekilde yararlanmakta oldukça başarılıdır. Daha fazla şaşırtıcı bilgi için beğenin ve abone olun.